Evet arkadaşlar, Genç Nabız kanalımızın bu haftaki videosuna hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bu bizim kanalda ikinci videomuz aslında. Daha önceki hafta gümüşten altından bahsetmiştik. Bu hafta tamamen bambaşka bir konudan bahsetmek istiyorum. Aslında hepimizin işin içinde olduğu bir konudan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, herkes dışarı çıkıyor, bir kafeye gidiyor, bir restorana gidiyor. Bunu belki siz de fark ediyorsunuz, bilmiyorum. Dışarıda ben öyle bir masada otururken bakıyorum etrafa, sağa sola. Ve görüyorum ki zannediyorum herkes galerici, herkes müteahhit, herkesin babası müteahhit. Ya da ne bileyim herkes bayanlarda özellikle sanki mimar, mühendis, güzellik uzmanı. Böyle öyle tavırlardalar ki karşıdaki insanın gerçekten psikolojisini, sinirini bozan bir modda oluyorlar. Herkesin elinde iPhone'un son modeli. Ve ben de şunu araştırdım. Dedim ki yani burada eksiklik yaşanabilen nokta nedir tam olarak acaba? Yani benim mesela maddi olarak daha mı alttayım ya da ne bileyim fiziksel olarak kendimde beğenmediğim bir noktam mı var? Arkadaşlar bunu araştırdım. Sizin de işinizi ferahlatmak için. Çünkü büyük ihtimalle siz de yaşıyorsunuz bu durumları. Siz de görüyorsunuz illaki. Sizin de içinizi ferahlatmak için bildiğiniz matematiklerle çalıştım. Araştırmalarımı yaptım. Şöyle bir durumdan bahsedelim. Türkiye'de biz 86 milyonuz arkadaşlar. Toplam tüm nüfusların toplamı 86 milyon. Bu 86 milyonun yaklaşık 12 milyon kişisi emekli. Çalışmıyor. Bu 86 milyonun 5 milyon kişisi arkadaşlar, 5.1 milyon, 5 milyon olarak düzlüyorum. 5 milyon kişisi kamu çalışanı. Yani orada gördüğümüz Range'lere binen, BMW'lere binen, ne bileyim sürekli kafe kafe gezen kesimden değil. Arkadaşlar 7 milyon kişisi asgari ücretli. Bugün biliyorsunuz ülkemizde 22 bin lira asgari ücret. Bu bahse konu olan nüfusun 7 milyonu asgari ücretli. Yaklaşık 13 milyonu asgari ücretin iki katı, yani 22 ile 44 bin lira arasında alan, belki beyaz yakalı olarak tabir edebileceğimiz kişi. Arkadaşlar 18 milyon çocuk var ve 10 milyonda ne eğitimde ne istihdamda ne iş hayatında ne eğitim hayatında ne EYT'de olarak geçen nüfusumuz var. Şimdi bu bahsettiğim konuda yani Range'lerle BMW'lerle binip gezen, ellerinde son model iPhone olup işte burnu havada kişilerin acaba diyorum hangi politikaya giriyor? Burada hangi grubun içine giriyor? Bakıyorum 12 milyon emeklinin içine giremez. Kamu çalışan da içine 3 aşağı 5 yukarı giremez. Asgari ücretli girmemesi gerekiyor. Ben mi yanlış düşünüyorum bilmiyorum. 18 milyon çocuğun zaten içine giremez. Şimdi arkadaşlar geriye 10 milyon ne eğitimde ne iş hayatında olan kişi kalıyor. 5 milyon kamu çalışanı kalıyor. Ve 13 milyon asgari ücret ve asgari ücretin iki katı düzeyinde para alan kişiler kalıyor. Burada da benim gözüme şöyle bir sonuç çıkıyor. Arkadaşlar, dışarıda gördüğünüz kişilerin belki %80, belki %90'ı aslında bir yalancı bahar yaşıyor. Yani bu insanda böyle bir emek, böyle bir imkan olmamasına rağmen bu insan bunu sadece size göstermeye çalışıyor. Bunu siz bir kafeye gittiğiniz zaman geldiği arabasıyla, masaya koyduğu telefonuyla, ne bileyim bir sipariş verdiği yiyeceğiyle, içeceğiyle bunlarla göstermeye çalışıyor. Ya da kılık kıyafetiyle olarak söyleyebilirim. Çünkü tüm erkekler neredeyse aynı giyinmiş şekilde. Tüm kadınlar neredeyse hepsi güzellik uzmanı gibi. Sanki mesleği güzellik uzmanı ya da bir kafeye giderken topuklu ayakkabıyla gider şekilde. Arkadaşlar, burada da bizim konumuz sosyal karşılaştırma teorisi oluyor. Yani bu bahsettiklerimin tamamı aslında bu oluyor. Biz insanoğlu genellikle biriyle kendimizi karşılaştırırken hep karşıdaki kişinin daha üst özelliklerini, kendimizin de daha altta kalan ya da altta kalıyormuş gibi düşündüğümüz özellikleri bizim dikkatimizi çekiyor. Sizlere de benim bu konudaki en büyük tavsiyem, böyle bir rahatsızlık yaşadığınız zaman özellikle şu matematik hesabını bir çıkartın. Deyin ki ya bunlar hangi kesime giriyor? Yani dışarıda gördüğünüz bu 10 kişinin yaklaşık 9'u bu işin sahteciliğini yapıyor arkadaşlar. Bunun bilincinde olun. Ve bu da sizi hem ekonomik olarak hem finansal olarak hem psikolojik olarak canınızı sıkmasın. Yani bir para biriktirmeye çalışsam ya diyorum karşımdaki insan o BMW'sini ya da işte ne bileyim elindeki iPhone'un son modelini almam benim şu kadar günüme, şu kadar ayıma mal oluyor. Ya da bunlar nasıl biriktiriyor? Ya da bu arabaları nasıl alıyorlar? Bu işte imkanlara nasıl sahip oluyorlar gibi düşünmeyin arkadaşlar. Burada bizim Genç Nabız kanalındaki arkadaşlarımıza en büyük tavsiyemiz kesinlikle bu. Sizlerden ricam lütfen varsa bu şekilde gördüğünüz dışarıda, kafede, markette, pazarda, restoranda bunları lütfen bize aktarın. Yani acaba benim yanlış gördüğüm ya da benim eksik gördüğüm bir nokta var mı? Bunlardan bahsedin. Ya da ben mi bu konuyu sadece görüyorum? Bu konu sadece beni etkiliyor. Acaba sizi de etkileyen, sizi de yani sizin de dikkatinizi çeken bir nokta var mı? Bunu merak ediyorum açıkçası. Arkadaşlar, ikinci konumuz biliyorsunuz ki biz bir önceki videomuzda gümüşten bahsetmiştik. Geçen videomuzun konusu gümüştü. Gümüş de sağ olsun bizim yüzümüzü kara çıkarmadı. Yani rekor bir yükselişini yaptı. Ve insanlar da zannediyor ki benim kendi çevremde, kendi arkadaşlarım da diyor ki işte altın, gümüş yükseldi zaten yükseleceği yere kadar. Artık şu an yükselmez. Arkadaşlar, bahsettiğim gibi yine ekonomik anlamda yatırım tavsiyesi vermek istemiyorum. Sadece kendi yaptıklarımı, kendi gördüklerimi, kendi düşündüklerimi aktarmak istiyorum. Herhangi bir yatırım tavsiyesi değil zaten, bunu biliyorsunuz. Sadece ben gümüşün ya da altının dünya çapında ons bazında yükseldiğini görüyorum. Bunun Türkiye'deki herhangi bir etkisinden yükseldiğini göremiyorum. Ve böyle bir yükselişinde olabileceğini düşünüyorum. Yani böyle bir şey olabilir diye kendi kendime düşünüyorum. Ve bunun için bir hazırlık yapıyorum. Sizler de yatırımlarınızı yaparken genellikle daha garantici yöntemler yapın. Çünkü bizim ilk amacımız Para kaybetmemek biliyorsunuz arkadaşlar. Biz ilk para kaybetmemeye çalışıyoruz. Parayı kaybetmedikten sonra tekrar kazanmaya çalışacağız. Bunu hem iş hayatımızla, hem eğitim hayatımızla, hem istihdamla, hem üretimle, hangi alanda çalışıyorsanız, esnafsanız yaptığınız ticaretinizle, ticaretinizdeki samimiyetinizle bizim kanalımızdaki arkadaşlara biz bunları aktarmak istiyoruz. Bunları da yaparken kendi emeğimizden, kendi iş hayatımızda, kendi birikimlerimizden kenara koyduğumuz paraları daha riskli yatırımlar değil, yani büyük risk alıp büyük kazanmak gibi değil, daha garantici yöntemlere aktarmak istiyoruz. Bu da şu anda ulaşılabilirlik açısından en mantıklı altın, gümüş gibi geliyor. Sizlere de tavsiyem bu. Biliyorsunuz üçüncü konumuz bu hafta bir YKS seçim haftasındayız arkadaşlar. Bizim yaş grubumuz genellikle YKS seçiminden bir tık daha büyük yaş grubu arkadaşlar. Ancak aramızda varsa ya da bir yakınlarınızda varsa bu tercih döneminde özellikle acele etmemelerini, özellikle geleceği düşünerek tercih yapmalarını, yani bundan 5 sene, 10 sene, 20 sene sonra ne olur gibi düşünerek bunun öngörülerini yapan ülkelere bakarak tercih yapmalarını ve bunları da burada açıklayacağım noktalara dikkat çekmelerini rica ediyorum. Özellikle arkadaşlar Çin biliyorsunuz ki dünyada neredeyse dünyadan 10 yıl ileride giden bir ülke. Çin'de şu anda insansız fabrikalar açılmış durumda. Yani herhangi bir çalışanı yok fabrikanın. Ve bunun da bir fabrikaya avantajı, fabrikada elektriği bile açmıyorlar arkadaşlar. Çünkü robotlarla çalışılan bir fabrikanın herhangi bir ışığa ihtiyacı yok. Fabrikada bir eleman yok. Elemanın sigortası, yemesi, içmesi, yıllık izni, hastalanması raporu, böyle sorunları yok. Ve sizce bu fabrikada tek çalışabilen olacak kişi kimdir? Bunun teknik alanlarına yoğunlaşan, bu robotları yapan, bu robotları kuran, bakımlarını sağlayan ya da ne bileyim benim düşünemeyip sizin düşündüğünüz bu alanlarda görebileceğimiz farklı noktalardır. Bunun yazılımı, dijitali, donanımı bu alanlarda çalışanlar olur diye düşünüyorum ve bu bizim ülkemize de geldiği zaman çok hızlı bir şekilde yayılacaktır. İnsan maliyetinin, iş gücü maliyetinin düşürülmesi açısından. İlave olarak arkadaşlar sağlık sektörünün ben kesinlikle yakın gelecekte biteceğini düşünmüyorum. Çünkü sağlık sektörü hani insanların en başta gelen konularından birisi ve ülkemizde biliyorsunuz şehir hastaneleri açılıyor. Şehir hastaneleri açılmaya devam ediyor. Bunun üzerine daha yapımı devam edenler, yapımı devam edenlerin bittikten sonrasında tekrardan o illere ikinci şehir hastaneleri belki planlanacak. Ya da bunun adı değişse bile yine aynı oranda bir hastane yapılması ihtiyacı duyacak. Bu hastanelerde ebe, hemşire, sağlık teknikeri, tıp, diş hekimi, bunların bitme gibi bir ihtimalinin şu an ben söz konusu olacağını düşünmüyorum. Sadece uzak gelecekte şu olabilir arkadaşlar. Robot hemşireler mesela gelebilir. Robot hemşirelerin bize ilaç uyguladığı, iğne yaptığı ya da robot kuryelerin evimize kuryeyi, kargoyu dağıttığını ya da herhangi bir garsona gittiğimiz zaman restorana robot garsonların olduğu. Zaten bunların şu anda prototipleri yapılıyor.
Hani bu alanlarda çalışabilmeyi ben isterdim açıkçası. Bu alanları gelecek olarak düşünebilirdim. Bunların da çok fazla şu anda yeni açılan bölümleri var. İşte otonom sistemler gibi olsun. Hem lisans hem ön lisans alanda. Varsa kendinize yoksa bir yakınınıza böyle bir tercih dönemindeyseniz kesinlikle bu alanları araştırmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar bu hafta konularımız da bu kadardı. Hepinize kalın sağlıcakla diyorum. Lütfen sizlerden destek bekliyorum. Yani yaşadığınız sorunları, bir genç olarak oluşabilecek problemlerinizi bunları da bize aktarın. Bunlarla ilgili araştırmalarımızı yapalım. Hep birlikte değerlendirelim. Videolarımızı çekelim. Birlikte paylaşalım. Genç Nabız kanalının hakkını verelim. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.